Yok ne diye yeri yeri. Çok teşekkür ederim. Yoluna da açık olsun. Eyvallah, tamam. Volkan, kolay gelsin.
Metrodan aldım, metrodan. Bu e, başyolur, haberin olsun.
Ee, çocukluğumuzu bu yol üzerinde büyüdük yani. Bu yol üzerinde. Meyveler vardı. Nerede meyve ağacı var? Ben onların korucusuydum. Nerede varsa korucusuydum. Neden? Kapmak. <laughs> Zarar vermeden. Ana baba şeyi terbiyesiydi. Alın, yiyin, zarar vermeyin.
Pırıl pırıl görüyor.
Oh, oh.
Oo, oo. Kim geliyor?
Hey, merhaba, merhaba.
Merhaba.
İş var, iş var burada.
Oraya, oraya.
İş var, iş var, iş var, iş var.
Ay. Ay.
Ah, kişi gazını yatırıp
Merhaba, merhaba.
Heh, hoş geldiniz, hoş geldiniz çocuklar.
Κυκλοφορεί σου ξανά.
Yok.
Biraz e, şey buldunuz yani ama mecburen.
Yok.
Tamam mı? Mecburen böyle kaldık yani.
Çocuklar beyaz üzüm çok güzel bak, beyaz üzüm yiyin.
Tertip edemedik daha fazla.
Siyah da güzel de beyaz çok
Şimdi yarım saat sonra şeyleri bunları çalıştırdığımız zaman görürsün, onları da çekersin.
İyisiniz.
Tamam. Şey işte.
Gel kalbime gönül gibi, okşarım ve severim. Ufak tefek çoktur yerim. Kalbime at, ruhuma yüreğim taze.
Hakan bunu koy içeri yağmur yağar, koy.
Madam burayı ben
Bunu koy.
Ben nerede?
sileyim. Ondan sonra.
Bunu koy buraya sonra.
Korkma, ben yağmurda anlaştık.
Ben sana poşet getireyim.
Türkiye'de doğdum. Türk çavuş olarak Kore'ye gittim. Harbe girdim. İsim bıraktım. Zamanı geldi beni Rum olaraktan kullanıldılar. Benden mal aldılar anladığımı. Atanaş'tan alıp da Ahmet'e verdiler. Bu bir saygısızlıktır. Olmayacak şey benim şeyime giden yani kahrıma şey, bunları kabul etmedim. Hiçbir zaman kabul etmeyeceğim de. Ölünceye kadar da buna karşıyım. Bu kadar yedi yüz doksan sekiz bin kilometre kare Türkiye haritası. Dağlık, ormanlık yerler var. Hapishane yapılacak bir tane değil, yüz tane hapishane yap. Yapılmadı. Geldiler ufacık bir adanın üzerine hapishane yapıldı Dereköy'de. Bütün Türkiye'deki idama mahkum aldılar, götürdüler buraya. Kapılar açık. Her akşam dışarıda serbest dolaşmak, evlere girip tecavüz etmek, hırsızlık yapmak. Bunları yaşadık. Mecbur bunları görünce Rumlar gitmediler. Kovuldu buradan adadan, kovuldu.
Çocukluğumuz çok iyiydik. Şimdi çok dert var. Ya, ya, ya. Sorma. Ya ya çok fena oldum. Gittiler onlar. İstiyordum burada. Eğlence beraber gidiyorduk, şarkılar söylüyorduk. Ee, şey e, çalıyordu, şeyi ut çalıyorduk işte neler oluyordu burası.
Kediler geliyor ki. Ben de istiyordum, gidecektim. Ya ya ya. Annem istiyordu hizmetçilik yapacağım, parayı getireyim. Ki bırakmadılar gideceğim ki kaldım bu kurada böyle. Ya ya. Ya. Bir zaman hatırlıyorum şeye, bir tarla biçiyordum ben. Çocuklar yanımda kaldı. Hemen gördüm iki mahkumlar atlar üstüne. Aman dedim, şimdi ne yapayım? Hemen aldım çocuklar bir köşeye çekelim. Birisi indi atta. Ama ben korktum doğrusunu. Dedim adam dedi. Korkma dedi. Gördüm sana dedi çocukları var. Ben de çocuklarımı bıraktım dedi. Ya. Ama ben çok korktum. <laughs> Biri eline tutuyordum, biri, biri kucaklarımda elden aldım ki kaçıyordum nereye gideceksin ki erkek canlı. Ya ama iyi, bak Allah yardımcı oldu.
Korkma mı dediler?
He?
Korkma mı dediler sana?
Ne? Korkma madam, korkma. Ben de dertliyim diyor. Bilmiyorsun nasıl bu şeye geldim. Ya. Ah.
Bunu hangi masaya koyayım, kurutayım?
Onun kokusu da güzel olur şimdi.
Taze nane midir o?
Evet. E, bademli badem ağaçlarıyla ünlüydü ve o ilkbahar geldiğinde bütün köy bembeyaz ve açık pembe rengindeydi. Çok güzel bir koku vardı etrafta e, ve o dalların uçuşunu ben hala hatırlıyorum. Bak şimdi bu, bugün kötü günüm.
Evimiz birkaç sefer başkalarının şeysine uğramış. E, alt üst olmuş, kazılmış, e, alt katımız kazılmış, e, para istiyorlar, para, para arıyorlar, bilmiyorum ne olduğunu. Eşyalarımız atılmış dışarıda. İşte bu e, en kötü ve en çirkin manzaralarından biridir. Annem buna rağmen buna da dayanmış. E, ve o zaman oğlum çok ufaktı, iki buçuk yaşındaydı. Ben ona hiç yardımcı olamadım. Ama annemi hatırlıyorum. E, yani bu dediğim e, seksen dokuz senesindeydi. seksen dokuz senesinde annem şöyle her şeyi almış. Evin dışında bir yangına şey etti ve yangına verdi. Her şeyi yaktı.
Yani unutmuyorsun yani doğduğun yerini hiç unutmuyorsun. Ve hep yani aklımdaydı yani bir zaman döneceğim, döneceğim.
Babanız o değil mi?
O babam, burası bu köşedir, eski hali. Yani o masalar, dışarıda masalar, kışın onları içeriye koyuyor. Ee, bu annem gençliğinde, işte de şimdi içeride yani <laughs> bulaşıkları yıkıyor. <laughs>
Eskiden de fotoğraf yoktu. Merkeze iniyorduk bir fotoğraf çekecektik yani. Yoktu eskiden, şimdi herkes fotoğraf çıkarıyor.
Ben, babam İstanbul'a çalışıyordu. Annem merkeze indirdi. Ee, babam elbise postalarını naftika tanışmıştılar.
Elbise dikmişti yani.
E, İstanbul'da yolladı babam.
Şeyde.
Hem de annem e, yani o kadar dikkat ediyordu, bozulmamayız. Başka bir elbise giydi, giydim köyden merkeze kadar. Orada bir e, şey tanışan bir aile. Orada gittik, değiştik. O yolladı babam İstanbul'a, onu koyduk ve fotoğraf çektik.
Yeni elbiselerinizle.
<laughs> Evet.
Burası ba- babası. Babası yani benim dedem çalıştıran kafe. Çünkü bu bina bin dokuz yüz ellide olmuş. Daha önce yalnız kahvehaneydi. O zaman dedem yani yaptırmış kahvehane ve evi yaptırmış. Burada zeybek havası şurada oynuyorlar. Yani benim vatanım burası. Gökçeada İmroz. Öyle hissediyorum. Gökçeadalı ve İmroz. Atinalı hissetmiyorum. Burası karşıdaki kahve.
Yok yok. Burada karşıda.
Evet. Evet.
Bu bizim.
Aa, bu bizim. Yok yok, bu da bu da karşıdaki.
Yok yok.
Ne ne? Ne.
Yok.
Bak. <laughs> Karşıdaki kafede Bartolomeos'un babası çalıştırıyordu. Patrik, Patrik'in babası.
Ha, ben sana diyordum bizim diyor.
O yoktu. Ha, öğretmenleriniz mi?
Evet, evet, evet.
Tanıyor musun bunları? Kim?
Dimitri, Osman, Muhtar ve Todori. Öğretmenim Muhtar, köy muhtarı.
O zaman hem Türkçe hem Rumca yani öğreniyorlardı.
Evet. Beş kızdık, üç erkek.
Nostos da özlem demek. Yani nasıl birisi gurbete gidiyor ve memleketini hep e, memleketine geri dönmek istiyor. Ve o acıyı, algos acı demek. Nostalji yani aslında Fransızca ama eski Yunanca'dan geliyor. E, ben yalnız nostos dedim, yani geri dönüşü. Yani başardım yani kırk iki sene sonra.